Vitamin ve mineral takviyelerinden bahsederken bazılarının mutlaka kullanılması gerektiğinin altını çizeriz. Herhalde bunların başında da folat ya da B9 vitamini geliyor. Tabii B9 vitamini büyük B vitamini ailesinin bir parçası. B vitamini suda erir bir vitamin grubu. Her ne kadar B12'yi duysanız da aslında toplam 8 tane B vitamini var. Her birinin özellikle hücre fonksiyonları üzerinde, sinir hücreleri üzerinde, kas gelişiminde, enerji üretiminde gerçekten çok önemli etkileri var. B9'un yani folatın da önemli rolleri var. Folat aslında yiyecekler içinde bulunuyor. Özellikle koyu yeşil yapraklı sebzelerde var. Bakliyatın içinde var, yumurtada, ciğerde, taze meyvede bol miktarda bulunuyor. Bol miktarda demeyelim ama yeterli oranda bulunuyor. Yani eğer gerçekten sağlıklı bir şekilde beslenmenize dikkat ediyorsanız muhtemelen folat açığınız yoktur. Sentetik formu ise folik asit. Orada enteresan bir şey var. Aslında sentetik formu daha iyi emiliyor. Yani doğal halinde bulunan folat, işte meyvedeki, sebzedeki folatın yediğiniz zaman yaklaşık yarısını bağırsaklarınız emiyor ve kana karışıyor. Ama sentetik formu olan folik asitin ise %85'i kana karışıyor, emiliyor ve kana karışıyor. Dolayısıyla yararlanımı aslında sentetik formunun daha yüksek. Ama hani şunu da söylemek lazım. Mesela bir muzun içinde de var. Bizim gün folat, bizim gün içinde ihtiyacımız olan folat 400 mikrogram kadar. Muzda ne kadar var? İşte bir muzda mesela 25 mikrogram var. Dolayısıyla aslında hani böyle folat açığı olma ihtimali öyle çok da düşük değil. Ya böyle toplumsal çalışmalara baktığınız zaman yaklaşık %10-15 civarında folatın aslında yetersiz olduğunu gösteriyor. Yani kabaca her 10 kişiden birinde veya ikisinde folat eksikliği söz konusu olabilir. Tabii özellikle gebelik döneminde folat ihtiyacı artıyor. Çünkü B9 vitamini yani folatın birçok faktör, birçok rolü var vücutta. Bunlardan bir tanesi de DNA sentezinde rol alması, RNA sentezinde rol alması, protein sentezinde rol alması. Şimdi gebelik sırasında tabii bebek oluşurken çok hücre aktivitesi olduğu için sürekli yeni hücre yapılıyor, bölünüyor, onlar tekrar bölünüyor falan. Dolayısıyla bir folat açığı söz konusu olabiliyor. O yüzden mesela gün içinde 400 mikrogram ihtiyacımız varken gebelerde 600'ün üzerine çıkıyor. Ve şunu da söylemek lazım ki özellikle ailede hani benzer problemler varsa burada doktora danışıp mutlaka folat dozunu belirlemek gerekir. Doktorun belirlemesi gerekir.
Tabii folat açığı çok olduğu zaman bu sefer eğer sen onu yeterli miktarda vermezsen bu durumda bebekte spina bifida dediğimiz özel bir durum söz konusu olabiliyor. Evet, hamilelerin mutlaka folat takviyesi yapması gerekiyor. Ama bence hani gebe kalmak isteyen biri varsa, kadın varsa mutlaka öncesinde folik aside başlamasında fayda var. Yani o çünkü hamileliğin ilk haftalarında farkında olmayabilirsiniz gebe kaldığınızın. Dolayısıyla o dönemde folik asit açığı olabilir. Bu nedenle yani planlama sırasında bile bence folatı doktorunuzla düşünüp veya bir sağlık profesyoneliyle en azından fikir alıp konuşup ona göre başlamanızda fayda var. Folik asitin yani B9 vitamininin tabi bu hücreler üzerinde özellikle DNA ve RNA sentezi üzerinde etkili olması onun değerini biraz daha arttırıyor. Ama tek başına bu değil tabi B9 vitamininin görevi. Aynı zamanda bazı metabolik olaylarda da görev alıyor. Mesela B6 vitamini ve B12 vitamini ile birlikte homosistein dediğimiz bir maddenin kanda metionine dönüşmesini sağlıyor. Bir amino asite dönüşmesini sağlıyor. Şimdi buradaki problem şu. Homosistein eğer yüksek seyrederse damar tıkanıklığına yol açıp kalp hastalığına, kalp damar tıkanıklığına veya beyin damarlarında tıkanıklığa neden olarak felce kadar götürebiliyor kişiyi. Bu nedenle özellikle homosistein yüksekse, folik asit düşükse, folat düşükse, yani B9 düşükse bunu takviye etmek lazım. Şimdi buradaki tabii önemli soru aslında biraz da şu. Yani B9 vitaminini o zaman takviye edersek biz kalp hastalığını önleyebilir miyiz? Felci önleyebilir miyiz? Çalışmalar hakikaten şunu gösteriyor. Eğer bir kalp problemi varsa ve homosistein de yüksekse, yani kalp damarı tıkandı veya boyun damarı tıkandı, homosistein de yüksek seyrediyorsa orada kişiye B9 vitamini takviyesi yapmak, kompleks B vitaminleriyle birlikte takviye yapmak gerçekten fayda verebilir gibi görünüyor. Ama sağlıklı bir kişinin hani kullanmasına gerek var mı derseniz, yani Amerika Birleşik Devletleri ve Kanada bir dönem şeye başladı, folik asit takviyesine başladı. Yani yiyeceklere folik asit koymaya başladı ve onlar dediler ki yani biz işte folik asit takviyesi yapmaya başladıktan sonra kalp krizi oranlarında ve inme oranlarında, yani felç oranlarında düşme görmeye başladık ama yani İngiltere'de bu mesela tespit edilmedi. Dolayısıyla o biraz bence tartışmaya açık bir konu. Zira hani bu eklemelerin yapıldığı dönemde işte D vitamini de eklenmeye başlamıştı ve yavaş yavaş sağlık bilinci oturmaya başlamıştı. Dolayısıyla bütün hepsini bu B9 vitamininin takviyesine bağlamak çok doğru olmaz. Ama birçok çalışma var tabii bununla ilgili yapılmış. Genel olarak şunu söylemek lazım. Folik asit takviyesi yaptığınız zaman kişilerde kalp hastalığı oranında düşme görülmüyor. Ama felç oranlarında bir düşme birçok yayında gösteriliyor. Dolayısıyla bu anlamda özellikle hani felç riski olan kişilerde folik asit takviyesinin anlamlı olabileceği söylenebilir. Zaten pek çok hekim arkadaşım da şu anda damar hastalığında folik asit takviyesini öngörüyor ve yapıyor. Özellikle homosistein değerleri yüksek olduğu zaman. Kanser üzerinde de yapılan birçok çalışma var. Örneğin çok geniş çaplı bir çalışma var. Hemşireler çalışması diyebiliriz ona. Orada da mesela folik asit takviyesinin, daha doğrusu folik asit de içeren B vitamini kompleksi alan hemşirelerdeki meme kanseri oranının daha düşük olduğunu gösteren bazı veriler var. Ve kolon kanseri konusunda da bazı çalışmalar benzer sonuçlar olduğunu gösteriyor. Ama öte yandan kolon kanserinde hayır, tam aksine folik asit takviyesi <clears throat> bir kolon kanseri riskinde artışa neden oluyor diye de gösteriyor. Şimdi bunların sonucunda yani kişi B9 takviyesi yapmalı mı? Esas soru o. Çünkü hani sen B vitaminini aldığın zaman B9 vitaminini aldığında ya B kompleks alıyorsun ama ağırlıklı işte B9 için alıyorsun diyelim mesela. Ya işte bende kolon kanseri olsun ya da olmasın, kalp damarı tıkansın ya da tıkanmasın diye almıyorsun veya hani ya benim kalp damarım işte felçten beni korusun ama orada da kolon kanseri yapmasın diye bir pazarlıkla da işin içine giremiyorsun tabii ki. O yüzden hani kullanalım mı kullanmayalım mı? Yani takviyelerdeki genel problem aslında bu. Eğer eksiklik varsa evet kullanmanız gerekiyor. Yani beslenmeniz kötüyse, işlenmiş gıdaları çok tüketiyorsanız, B vitamini konusunda yetersiz olduğunuzu düşünüyorsanız beslenmenizin, bu durumda hakikaten B vitamini almanızın size faydası olacaktır. Kompleks faydası olacaktır. Şöyle hemen bazı kişilerde özellikle hani risk altında olduğunu söylemek lazım. Bunlar kim mesela? İşte gebeleri söylemiştik. Başka onun dışında alkolik olanlar, yani çok alkol kullanan kişilerde mesela B9 vitamin takviyesi önemli gibi görünüyor. Hatta mesela o biraz önce konuştuğum çalışma içinde mesela günde bir tane bile bir duble alkol alan kadınlarda bile folik asit takviyesinin kanserden korunmada etkili olduğunu gösteren çalışmalar, veriler var. Bunun ötesinde mesela mide bağırsak probleminiz olabilir. Yani emilimde bir problem olabilir. Yediklerinizdeki maddeleri yeteri kadar bağırsak emmiyordur ve kana karışmıyordur. Onlar olabilir. Ve bazı gen mutasyonlarında da gene folik asitle ilgili problem olabiliyor. MTFRA geni var. Mesela burada metilen tetrahidrofolat redüktaz enziminin mutasyonları sonucunda işte homosistein mesela yükselebiliyor ve bu da damar tıkanıklığına yol açabiliyor. Bu tür durumlarda da yine folat kullanmak gerekir.
Özetle şunun tekrar altını çizmek lazım. Sağlıklı besleniyorsanız illa folat takviyesi peşinde koşmanıza gerek yok ama sağlıklı beslenmiyorsanız o zaman folat takviyesi, özellikle B vitamini kompleksi ile birlikte folat takviyesi sizin için doğru bir seçenek olabilir açıkçası.